Ulan bakıyorsun spor salonunda leg press'e giren kadın, bacak makinelerindekiler kadın, kalçaya giren, squat'a giren kadın. Bizim erkekler hatunlar gibi kalça mı çalışacağız falan. Aynada böyle yana açış falan filan. Oğlum delikanlı olun lan biraz. AĞIRSAĞLAM laboratuvarlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümümüzde vücut geliştirmeyle kafayı bozmuşlar. Vücut geliştirme sevdalıları, demir sevdalıları için müthiş bir içerik sunacağız. Hangi kaslar daha büyük? Bunu ele alacağız. Büyük kas grubu nasıl çalışılmalı, küçük kas grubu nasıl çalışılmalı? Bu konuda piyasadaki bilgiler tam tersi yanlış. Onu sebepleriyle hızlı bir şekilde izah edeceğiz. Ve tek tek vücudumuzdaki kasları hacimleriyle beraber listeleyip bunun için de en iyi egzersizleri sizlere sunarak güzel bir rehber oluşturacağız. Dolayısıyla doğal sınırının maksimumuna ulaşmak isteyen sporcular, özellikle de artık beginner gains'ini eline almış, şöyle birkaç sene antrenman yapmış sporcular için çok faydalı olacak. Beginner'lar için de doğru ata oynamak için çok verimli olacak ki hızlı bir şekilde gelişme görsünler. Laboratuvarda yeni formülasyonumuzla başlıyoruz. Öncelikle kas büyüklükleri ne anlama gelir? Yani büyük kas, küçük kas derken biz ne bahsediyoruz? Bana sorsanız mesela büyük kas, hani makaleleri okumadan önce, ya göğüs büyük kas, işte quad büyük kas, biceps de küçük kas derdim mesela. Kısmen doğru çünkü dışarıdan bakıyorsun. Ama aslında bu kaslar dışarıdan görüntüleriyle, yani iki boyutlu görüntüleriyle ölçülmüyorlar. Mesela öyle baktığın zaman lat bayağı büyük duruyor. Ama aslında çok ince bir kas. Ama mesela deltoid üst gövdenin en büyük kası ve böyle kocaman, yani top gibi. Çünkü omuz kemiği böyle küçük bir kemik var. O kemiğin ta- etrafındaki tamamı kas. Velhasıl sonra çalışmalara baktım ki şaşırdım. Yani ben gerçekten bazı atlara yanlış oynamışım ve bunun da e, etkisini görmüşüm. Mesela ben bir powerlifter olarak yani omuz çalışmazdım. Mesela şu an omuz çalışmaya başladım. Büyük kaslar fiziğimize daha fazla katkıda bulunur ilk olarak. Yani ben büyük kasımı çalıştırırsam, hızlı bir şekilde onu geliştirirsem daha hızlı bir şekilde total kas gruplarımı artırırım. Çünkü büyük kası geliştirmekle küçük kası geliştirmek hani benzer zaman alıyor. Sadece büyük kası geliştirdiğin zaman daha fazla şey oluyor. Yani büyük kas olduğu için daha fazla, daha hızlı orada protein sentezi oluyor. Hani daha hızlı kilo almanı sağlar. Ee, yağ oranını düşürmek istiyorsan büyük kasa yatırım yapman daha faydalı. Çünkü ka- o kas daha çok gelişme potansiyeline sahip olduğu için oradaki beginner gains'leri hızlı bir şekilde aldığın zaman ne olur? Daha fazla vücudun metabolizması hızlanır gibi. Bu konuda şu grafiğimize bakabiliriz arkadaşlar. Burada biz bir temsille ağaçtaki meyveleri toplamaya benzettik. Doğal sınırıma ulaşmam benim bu ağaçtaki bütün meyveleri toplamam. Yani bu ağacı mevsimi geldiği zaman tamamını topladığımda ben artık zayiat vermediğimde doğal vücut e, maksimalime ulaşmış oluyorum. Herkes de bu farklı olabilir tabii ki. İnce yapılı insanlarda kütle olarak daha az. İşte daha iri yarı yapılı insanlarda dolayısıyla kemikleri daha büyük olduğu için kasları da e, onun çevresindeki yağ da daha fazla olacak. Yani e, dolayısıyla iri yapılı arkadaşlarımızın total yağ miktarı da biraz fazla olmaya meyilli olabilir potansiyel olarak. Şimdi ağacın aşağıdaki meyvelerini nasıl toplarız? Çok basit değil mi? Mesela Allah korusun kötürüm hasta olsak, yata, yatalak olsak hemen atrofiye uğrarız. Şöyle bir ay yatsak kalktığımızda böyle bacaklarımız, kollarımız, böyle sırtımız, göğsümüz zayıflamış olur. Atrofi diyoruz biz buna, kasların ufalması bu. Yani hızlıca bu kaslar ufalabiliyor. Biz normal hayata tekrar geldiğimizde o en düşük eşikli fiberlerimizi topluyoruz. Yani şu soldaki en aşağıdaki dal var ya, oraları topluyoruz. Bir miktar kas elde ediyoruz. Aktif kaldıkça bacaklarımız falan filan. Daha sonrasında vücut geliştirmeye başlıyoruz. O mavi meyveleri de hızlı bir şekilde topluyoruz. Onlar da böyle hemen elimizi uzatınca toplayabileceğimiz kaslar. Yani beginner gains dediğimiz spor salonuna başladığımızda elde edebileceğimiz kaslar. Kolay bir şekilde elde ediyoruz. Yani salona başlıyoruz, hemen haftadan haftaya ağırlıklarımız artıyor falan filan. Biraz orta seviye olduğumuzda artık haftadan haftaya ağırlık doğrudan artmadığında, böyle iki üç haftada bir arttığında falan artık yüksek ya da e, orta yüksek eşiklilerin alt kısımları toplanmaya başlıyor. İleri seviye olduğumuzda da artık o en uç seviyeleri toplamaya başlıyoruz ve böylece maksimize ediyoruz. İleri seviyede elde edebileceğimiz geri kalan elma sayısı çok az. Bunun için de vermemiz gereken efor çok fazla. Yani oraya merdiveni dayayacağız falan filan. İlaç almak ne oluyor burada? Hormon basmak. <laughs> Hormon ne yapıyor? Senin işte meyvedeki verimliliğini artırıyor falan filan. Onu da öyle e, analojisini yapabiliriz. Ama burada husus şu. Ben yani bu videoyla alakası şu bunun. Çalışmadığım bir kası beş senelik antrenmandan sonra da çalışsam orada beginner gains elde edeceğim. Mesela ben hiç addüktörlerimi çalıştırmadıysam o addüktörlerimde yatan bir potansiyel var. Yani o addüktörler de aslında farklı bir ağaç bahçedeki. Oradaki o elimi uzatsam toplayabileceğim meyveleri de toplamam söz konusu olabilir. Dolayısıyla ben gidip mesela sadece kol çalışıyorsam ömrüm boyunca o kolu daha da böyle enteresan şekilde çalışmak yerine, ona biraz enerji ayırmak yerine dönüp hiç çalışmadığım kalflarımı çalışırsam mesela oradaki potansiyeli de yakalayabilirim. İstersem on yıldır spor yapıyor olayım. Mesela bir tenisçi belli kasları gelişir ama hiç geliştirmediği kaslar vardır. Mantık bu yani arkadaşlar. Dolayısıyla biz görmezden geldiğimiz kasları çalışırsak orada hızlı bir şekilde kas gelişimi elde edebiliriz. AĞIRSAĞLAM fitness bilgisinde altın standardı. AĞIRSAĞLAM koçluk da öyle. Bütün gürültüyü kesip doğrudan bu ekibe WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Tamamen size özel, hedefleriniz ve koşullarınız için en iyi programlamayı yapmak için AĞIRSAĞLAM Koçluk Servisini inceleyin. Büyük ve küçük kasları nasıl çalıştıracağız? Bunları farklı çalışma stratejisi var mı? Var arkadaşlar. Halk arasında şöyle biliniyor bu. Ya trisepsler küçük kas. Bunları böyle her gün çalışabilirsin. Bunları böyle her gün dövebilirsin. Bir şey olmaz. Ya da çok set yapabilirsin. Çok anasını ağlatabilirsin falan filan. Büyük kas, onu öyle zırt pırt çalışamazsın. Dolayısıyla o daha fazla hasar alır. Yani o çok hasar aldığı için onu sürekli çalışamazsın diyebilir. Aslında tam tersidir. Kasın kendi içerisinde düşünmediğimiz zaman, total bitkinliğe baktığımız zaman tabii ki büyük bir kası çalıştığımız zaman vücudumuz daha fazla yorulur yani. Ama kasın kendi içerisinde baktığımız zaman onu hipertrofiye uğratmak, büyütmek için ve tekrar yeniden çalışabilmek için kas hasarına dikkat etmeliyiz. Merkezi bitkinliğe değil. Çünkü kas hasarı daha zorlar. Merkezi bitkinlik yorgunluk gibi bir şey. O geçer ama kas hasarı Kas hasarına yatkınlık önemlidir. Küçük kaslar da genelde bir düz mantığa dökecek olursak kas hasarına daha da yatkındır. Çünkü vücudumuz büyük kasları, örneğin quadriceps kaslarını vücuda fazla bitkinlik oluşturabileceği için sonuna kadar zorlamaz. Yani ben aslında quadricepsimde bir modele dökebilmek için bunu örnek verebilmek için söylüyorum. R P on yaptığımda aslında hala orada bir aktivasyon defisiti vardır. Yani vücut aslında onu sınırına kadar zorlamamıştır. Ama küçük kası çok daha rahat sınırına kadar zorlayabilirim. Yani tricepsi çok daha rahat sınırına kadar zorlayabilirim. Büyük kaslarda voluntary aktivasyon defisit dediğimiz husus daha fazladır. Dolayısıyla kamuoyunun bildiğinin tam aksine ben aslında büyük kaslarımı sık sık çalışabilirim. Hani bu Bulgar metodu, her gün squat falan var ya. Gerçekten de bunu yapmak her gün triceps çalışmaktan daha kolaydır arkadaşlar. Vücuduma olan yorgunluğu fazla olabilir ama o kasın yeniden çalışılabilitesi biraz daha farklı. Dolayısıyla küçük kasları hani zorluyoruz ama onlar aslında çok fazla hacimde yapmamalıyız. Özellikle de kas hasarına yatkınlığı fazlaysa o kasın. Bazı kasların hem küçük hem kas hasarına yatkınlığı da fazladır. Yani bunlar birbirinden farklı ama genel olarak biz büyük kasları, quadriceps aklınıza gelsin. Bunları daha yüksek set sayısında çalışabiliriz. Daha sık çalışabiliriz. Haftada üç defa dört defa çalışabiliriz. Ama küçük kasları mümkün mertebe daha az sıklıkta çalışmalıyız. Yani maksimum iki defa gibi. Bu bilginin ardından arkadaşlar burada bir e, bizim infografiğimiz var. Bazı kasları bu infografikte renklendirerek verdik. Gördüğünüz gibi vücudumuzdaki kasların takriben yüzde yetmiş beşi belimizin altında. Zaten ben maksimum gelişimi hedefliyorsam, vücudumun daha atletik olmasını istiyorsam, yağ oranımın daha düşük olmasını istiyorsam, metabolizmamın daha hızlı olmasını istiyorsam, yani daha iyi sporcu olmak istiyorsam alt gövdede çalışmalıyım. Sadece üst gövdede çalıştığımızda ve alt gövde çalışmadığımızda hani yağ oranımızı düşürmemiz de biraz daha zor olabilir. Ekstra çok kardiyo yapmak lazım falan filan. Yine bile vücudumuz birazcık sloppy görünebilir yani. Ama alt gövdemizde çalıştığımız zaman böyle o atlet fiziği, olimpiyatçı fiziğine, hani doğal vücut geliştirme için söylüyorum. Olimpiyatçı fiziği iyi düşük yağ oranı bir fiziktir. Buna ulaşmamız kolay olabilir. Ama daha da detaylı bakalım. Burada bir tane infografik var. Yine yapılan bir çalışmadan ele alınan. Oradaki değerlerle beraber, bu da tabii çalışmadan çalışmaya birbirlerine çok benzer ama üç aşağı beş yukarı değişebilir. Üst gövdede ilk kasımız rotator cuff. Rotator cuff bizim skapulamızda, yani kürek kemiğimizin etrafında bulunan, omuz çevremizde bulunan kaslardır. Bunlardan da infraspinatus en büyüğüdür ve infraspinatus'un büyüklüğü iki yüz birim. Bu iki yüz birim nedir? Santimetre küp, yani hacim birimi olarak. Baktığımızda bu neredeyse biceps kadar var. Yani biceps brachii kadar var. Biceps tabii biceps ve bicepsin altındaki brachialis var. Totalde o biraz daha büyük oluyor. Ama infraspinatus da hiç küçük bir kas değil ki bu rotator cuff'ın hani takriben, yani en azından e, sayı olarak dörtte biri. Bunu yapmak için ne yapacağız arkadaşlar? Genelde insanlar bu hareketi çok çalışmıyorlar. Mesela bench falan çok yapıyoruz. E, internal rotasyon, içe rotasyon çalışıyoruz. Bir de dışa rotasyon çalışmamız lazım.
Dışa rotasyonu da sırt hareketlerinde biraz çalışıyoruz ama çok da çalışmıyoruz. Dolayısıyla doğrudan rotator cuff çalışması, infraspinatus çalışması mantıklı olacaktır. Bunun için de en iyi egzersizler aslında bu kabloyla yapılan eksternal rotasyon egzersizleridir. Yine onu beden ağırlığımızla veya çok düşük bir ağırlıkla böyle prone angle yaparak çalışabiliriz. Dolayısıyla rotator cuff'ınızı geliştirdiğiniz zaman hem sağlıklı bir omuz bölgeniz olacak. Hareketlerde daha iyi e, hissedeceksiniz, daha stabil hissedeceksiniz ve görmezden gelinen bir kası gidermiş olacaksınız. Yani buradaki gainslerinizi de hızlı bir şekilde elde edebilirsiniz. Trapezler ikinci olarak şaşırtıcı derecede büyük değil. Ben eskiden bunların çok büyük olduğunu sanırdım. Belki biz biraz powerlifting yaptığımız için hani daha çok trapeze çok yüklendiğimiz için olabilir. Ortalama bir bireyde bu çok büyük değil arkadaşlar. Bunun için de trapezler için de tabii ki shrug çalışmaları yapılabilir. Ama yapacağımız geniş tutuşlu çekişler, wide grip row'lar, tercihen de göğüs yaslamalı olanı e, trapezlerimizi etkili bir şekilde çalıştırmamıza yeterlidir. Lat çalışırken de, pull down falan yaparken de yine trapezlerimizi çalışıyoruz. İtiş yaparken de mesela üst trapezlerimizi çalışıyoruz. Ama geniş tutuş row yaptığımızda buradaki birçok e, faaliyeti yaparız. Yani genelde çok da eksik kalmıyor insanlarda. Geniş tutuş çekişler yapıyorsak muhtemelen yeterlidir. Bir başka kas grubu latissimus dorsi. Yine küçük bir kastan bahsediyoruz. Çok küçük değil ama kamuoyundaki beklenti, mesela benim tahminimde bu çok büyüktü yani sırtın birçoğunu kaplıyordu falan. Ee, ama burası teres majörle beraber. Teres majör de yine bizim e, çizimlerimizde biz hep teres majörle latissimus'u beraber veririz. E, biri küçük biri büyük bir kas ama ikisi beraber toplam üç yüz santimetre küp civarı bir şey yapıyor. Aynı fonksiyonlara sahipler. Yine pull down'larda çalışıyorlar. Yine row'larda çalışıyorlar. Bunun için de geniş tutuşlu pull down'lar veya dar tutuşlu pull down'lar ya da dar tutuşlu çekişler yapabilirsiniz. Dar tutuşlu yatay çekiş daha çok trapez ve üst sırttır. Dar tutuşlu yatay çekiş, dar tutuşlu dikey çekiş, bunlar lat'tir. Geniş tutuşlu dikey çekiş de lat'tir. Lat de genelde çokça çalışılır yani spor salonunda lat'ini eksik bırakan çok fazla insan yok. Ee, özellikle vücut geliştirme antrenmanı yapıyorsa, yani ben powerlifting yaptığım için bir miktar eksikti bende. Direkt çalışınca hemen farkını alabildim bu öndeki lat spread pozlarında. Ama e, lat'ler genelde vücut geliştirme çalışanlarda çalışır kısacası. Bir sonraki kasımız biceps ve brachialis ile beraber bunu ele alıyoruz. Hatta buraya brachioradialis'i de yazabiliriz. Neden? Çünkü bunlar beraber çalışırlar. Genelde biz bir biceps hareketi yaptığımızda üstteki biceps brachii'den bahsederiz ama o üstteki biceps brachii'nin altında bir brachialis vardır. Bir de ön kolumuzda şurada şu brachioradialis vardır. Bunların üçü de e, beraber çalışabilir. Hammer tutuşta brachioradialis biraz daha fazla çalışır. Normal e, supinasyonlu, yani şöyle avuçlarını açtığımız biceps e, curl'lerde biceps brachii daha çok çalışır.
E, ama mesela biceps çalışırken bile alt kısımda biceps çalışırken biraz daha üste geldiğimizde brachioradialis daha çok katılımı olur falan. Buna nöromasküler eşleşme diyoruz. Hareketin tüm range of motion'ı boyunca tek bir kas yoğun çalışmaz arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunlara dirsek bükücüler diyebiliriz ve bunların hepsini topladığımızda üç yüz, üç yüz elli, dört yüzlük bir hacimden bahsediyoruz. Yani burada güzel bir hacim var. Ama spor salonunda insanlar zaten bunları yoğun bir şekilde çalıştığı için ne oluyor? Yani zaten burada çok fazla söyleyebileceğimiz de bir şey yok. Ee, çok çalışıyor. Özellikle brachialis ve brachioradialis yaptığımız her row'da, her pull-up'ta etkili bir şekilde çalışıyor. Hatta birçok kişinin pull-up yapamama sebebi brachioradialis zayıflığı yani. İlk başlarda orası fulleniyor, sonra latlerine geçiyor diyebiliriz. Dolayısıyla burada çok fazla da hani bir şey diyemem. Göğüsler yine üç yüzlük bir hacmi var. Önemli mi? Önemli. Özellikle mesela ben e, yoğun bench press yaptığım için iyi göğüslere sahibim ve üst gövdemi gerçekten iyi gösteren kaslardan bir tanesi yani göğüslerim. Çıplakken fotoğraflarıma Photoshop'lu denmesinin sebeplerinden bir tanesi. Bunun da fonksiyonu çok basit. Yani göğüs herkes bence fazlasıyla çalışıyor. Göğüs zaten e, hem büyük bir kas hem kas hasarına yatkınlığı yüksek. Yani haftada sekiz on set çalışılması fazla bile. Muhtemelen dört beş set bile çalışsak haftada yeterince göğüs çalışmış oluruz. Yani iki set, üç set gibi çalışsak bile yeterli olabilir, inanın bana. Ee, eğer iyi setler yapıyorsak. Ama göğüs için de ne yapabiliriz? Pres yapabiliriz. Eğer iyi pres yapamıyorsak böyle esnetmeli pec deck'ler yapabiliriz. O kas zihin bağlantısını sağlayabilmek için. Ya da bench press yapmayı, dumbbell press yapmayı öğrenebiliriz. Ağır sağlamda çok güzel tutorial'lar var, videolar var. Dolayısıyla göğsü geçiyorum, yani orada çok bir şey yok. Triceps bazı çalışmalara göre göğüs kadar, bazı çalışmalarda göğüsten de büyük. Triceps gerçekten üst gövdenin önemli bir kası arkadaşlar ve iki tane fonksiyonu var. Yani şu hareketi de kolumu arkaya götürmemde de yardımcı oluyor. Aynı zamanda dirseğimi extend etmemde de yardımcı oluyor. Bir şeyi iterken çalışıyor. E, row'larda da bir miktar long head of triceps çalışıyor. Bu da long head ve medial ve lateral head diye ikiye ayrılıyor. Medial ve lateral head preslerden dolayı bayağı yoğun çalışırken long head için izole çalışmak lazım. Yani sadece bench press yapan power'cılarda mesela long head e, yeterince çalışmamış olacaktır kesinlikle. E, dolayısıyla long head için triceps push down veya overhead extension, skull crusher gibi hareketler yapılabilir. E, triceps çalışmalarına dikkat edelim ve enerjimizin çoğunu long head çalışmaya verelim. Çünkü long head hem hacmen daha büyük hem de dediğim gibi zaten yeterince pres yapıyorsa kişi, overhead press yapıyorsa omuz için, bench press yapıyorsa göğüs için, lateral head iyi çalışmış olacak. Hatta bayağı iyi çalışmış olacak. Çünkü ben ilk şınava başladığım zaman mesela ilk ilk gördüğüm kas kendimde lateral triceps'ti. Vücudumu ilk keşfettiğim kas oydu yani. Göğüslerimden bile önce onlar pörtlemişti. Çünkü yeterince indirmiyordum, böyle yarım yarım yaptığım için anterior deltoid ve triceps lateral çalışıyordu. E, İyice böyle göğsümü esneterek derin derin yapmaya başladıktan sonra göğüslerim de hızlı bir şekilde gelişmeye başladı. Yani göğüs çalışmak da kolay.
Triceps önemli arkadaşlar. Long head özellikle. Buna dikkat edelim. Ve son olarak üst gövdenin en büyük bölgesi deltoidler. Ama burada deltoidler üçü bir arada tabii. dört yüzlük bir hacmi var. Tabii bu hacim şöyle arkadaşlar. Şimdi bunları nereden yapıyorlar? Kadavra çalışmalarından yapıyorlar. Yani burada illa bodybuilder'ları ele alıp çalışmıyorlar. Ama ortalama bir bireydeki büyük olan deltoid, ortalama bir vücut geliştirmede de büyük olan bir deltoide tekabül ediyor. Yani biz her yeri aynı çalıştırdığımız zaman deltoidlerimiz de hani ona göre büyüyor. Mesela dört yüz santimetre küp olmaz da mesela Furkan Kaplancan'da, Emre Baş'ta, Gökalaf'ta daha büyük bir deltoid olur. Benim bacağım kadar kolu var Mustafa Yıldız'ın. Onda daha fazla olabilir yani. Benim quadricepsimden fazla trisepsi olabilir o kişinin. bin dört yüz elli üç Harun kocaman trisepsi vardı mesela adamın. O da yine ona göre hiyerarşik olarak dağılacak. Yani aynı kişi de farklı olabilir. Buradaki santimetre küpler illa mutlak değerler değil. Onu zaten tahmin etmiş ol- olmalısınız. Ee, geniş görünmek için de yine önemli. Yani illüzyonu sağlamak için de. Zaten mesela bir tişört bedeni medium bedenle large beden arası, large bedenle x large beden arası zaten eninden şöyle iki santimdir. Yani iki santim önden iki santim arkadan olmuş oluyor. Ee, şeyden olduğu zaman. Ne olmuş oluyor? Senin bir beden artırıyor. Yani deltoidleri birazcık geliştirmek bile seni üst bedenler giydiğin zaman bile iyi gösterebilir. Velhasılı kelam bunun içinde ben en az üç hareket tipi öneriyorum. Bir tanesi zaten presler. Onu zaten yapıyoruzdur. Yana açışlar yapılabilir veya bunun işte farklı makineleri kullanabilir. İlla dumbbell'la yapılmak zorunda değil. Posterior deltoid için izole çalışmalar yapılabilir. Şu göğüs yaslamalı yana açış pec deck çok önemli. Onu doğru teknikle yapmak lazım. Yine AĞIRSAĞLAM e, bodybuilding serimizde onun doğru tekniklerini anlatıyoruz. Alternatif hareketlerini, iyi hareketleri de sizlere sunuyoruz. E, yani omuz gelişimini maksimize etmek isteyen arkadaşlar bunlara dikkat edebilirler. Normal vücut geliştirme yapan ve zaten bol bol hareket yapan, beş tane on tane hareket yapan arkadaşlar da tekniklerini birazcık geliştirebilirler. beş on hareket yapmaya gerek yok yani. Kimsenin beş on hareket yapması hayrına değildir. Bundan emin olabilirsiniz yani. Yarıya indir daha iyi olur. Geçelim alt gövdeye. Alt gövdede yine akademik makalemizi buraya koyalım ve infografiğimizi de koyalım. Strength and Conditioning Research'e de teşekkür edelim. Kendilerinden çok faydalanıyoruz. Burada da yine küçükten büyüğe şeklinde başlayacağız. İlk olarak hip flexor. Hip flexor e, dediğimiz zaman birkaç farklı kastan bahsediyoruz. Mesela rectus femoris de, yani quadriceps'in içerisindeki kas da aslında bir hip fleksiyon vazifesi yapabiliyor. Yani katkıda bulunabiliyor buna. Birkaç farklı kas var. Genelde vücut geliştirmeciler bunları etkili bir şekilde çalışmıyor. Baktığınızda alt gövde için en küçük kaslardan biri. Çok da büyük değil. Ama yine de büyük, bak beş yüz. Üst gövdenin en büyüğü dört yüzdü. Hip flexor beş yüz. Dolayısıyla bu da benden enerji isteyecek. Bu da benim genel atletik performansıma katkıda bulunacak. Atletik performansa inanılmaz katkıda bulunacak. Hip fleksörü iyi olan birisi müthiş koşar. Mesela ben çok iyi koşuyordum. Koşmayı bilmediğim halde ve böyle bayağı spastik bir şekilde koştuğum halde. Yani sol ayağım benden en az bir saniye çalıyordu. Çünkü sol ayağımla sağ ayağım ters, böyle yanlış basıyordu. Sol ayağımdan güç alamıyordum yani. O ayak drilllerini yapmadığım halde iyi bir koşu sürem vardı. Çünkü benim hip fleksörlerim iyiydi abi. Alıştırmışım kendimi. Onu çalışmışım. Dizimi çok iyi çekiyordum. Ee, sprinterlar gibi. Ve dizini iyi çektiğinde ne olmuş oluyor? Hani Daha iyi adımlama, daha kuvvet e, verebiliyorsun. Dolayısıyla atletler özellikle çalışmalı ama vücut geliştirmeciler de bence kariyerlerinin bir döneminde hip fleksiyon egzersizi koymalılar. Peki bunu ne yapacağız? Direkt çalışmak mantıklı. Genelde insanlar, vücut geliştirmeciler hip fleksörü sadece yanlış karın çalıştıkları için çalışıyorlar. Yani adam aslında mekik yaparken böyle kalçada sürekli bir oynama yapıyor. O hip fleksiyonu çalışıyor. Leg raise yaparken mesela karnı doğru düzgün çalışmıyor bile. Yani omurgayı bükmüyor. Aman omurgayı dik tut, İşte omurganın zedelenir falan tribi var ya insanların, omurgayı biraz bükersen sanki ölecekmişsin gibi. Halbuki o bükülmek için var yani. Ne yapıyor? Hip fleksiyon yapıyor. Ayaklarını kaldırıyor. Pelvisi döndürüyor. Halbuki o karnını sıkması gerekirken falan filan. Ama e, bunu izole çalışmakta faydalıdır. Geçenlerde mesela bir basketbolcu arkadaşıma hip fleksiyon egzersizleri önermiştim. Kendisi bana yürüyüşünün bile değiştiğinden bahsetti ve ağrılarının bayağı bir azaldığından bahsetti o basketbol antrenmanlarındaki o zıplamalar, sıçramalarla alakalı. Yani bayağı fayda sağlamış. Ben de buna benzer şeyleri deneyimlemiştim. O kadar çarpıcı olmasa da. Dolayısıyla hip fleksör çalışmasını yapmalısınız. Bunda ne yapabilirsiniz? Direnç bandı yardımıyla dizlerinizi çekebilirsiniz. Mesela kabloda. Kendinizi stabilize edersiniz. Dizinizi e, yukarı doğru çekersiniz arkadaşlar. Böylece hip fleksörlerinizi çalıştırabilirsiniz. Geçelim. Hamstring. Hamstringler aslında o kadar büyük kaslar değiller. Çünkü bacağımızda iç bacak addüktör kasları var. Quadricepsler var ön tarafta. Arka tarafta hamstring dediğimiz kaslar var. Bunlar hem dizden geçiyor hem kalçadan geçiyor. Ee, yine atletik performans için çok önemli. Koşucuların en çok sakatladığı bölgeler zaten. Hamstring kaslarını hem uzun boyda hem kısa boyda hem üstten hem alttan çalışmalıyız. Çünkü altı yüzlük bir hacim var yani, bu da az buz değil. Çok fazla hacim yapmamıza gerek yok. Yani hamstringler için öyle haftada yirmi set falan yapmamıza gerek yok. Daha az e, set sayısında çalışmamız gereken kaslardan bir tanesi hamstring ama en azından bir tane deadlift tarzı bir hareket kalçadan. Back extension olabilir. E, stiff leg deadlift olabilir. Normal deadlift yapıyorsanız o da olabilir. Ve bir de dizden leg curl gibi. Mümkünse de seated leg curl, yani oturarak yaptığımız leg curl'ü tavsiye ederim. Çünkü uzun boyda çalıştırıyor. Uzanarak yapılan leg curl'ü çok tavsiye etmem. Çünkü orada e, kalça biraz daha kilitlemeye yakın olduğu için çok iyi olmuyor. Oturduğumuz, hatta biraz da öne doğru eğildiğimiz bir e, seated leg curl'ü tavsiye ederim. Geçelim addüktörlere. Addüktörler vücut geliştirmecilerde çok çalışmıyor. Sebebini de söyleyeyim. Çünkü vücut geliştirmeciler çok fazla press yapmıyorlar, leg press yapmıyorlar. Ne yapıyorlar? Mesela leg extension yapıyorlar doğrudan quadlarıma vursun diye. Evet, doğrudan quadlarına vuruyor. Ama daha çok rectus femoris odaklı bir lift oluyor. Ve e, leg press'ler bence hem quad için hem de addüktörler için çok daha iyi oluyor. Yani total bacak gelişimi için leg press'ler, squat'lar e, bence daha iyi. E, leg extensiyonda direkt quadlarını yakıyorsun falan ama yani total hacme çok bir şey katmıyor. Ben de mesela beş çarpı beşe squat'a başladığım zaman bacaklarımda gerçekten bir şeyler fark ettim. E, daha marjinal bir şekilde fark ettim. Addüktörlerde sumo deadlift gibi bacakları yana açtığımız çalışmalarda daha çok çalışmaya meyillidir. Veya leg press gibi kalçamızın böyle biraz önde olduğu, yani Gövdemizin öne eğildiği ama tabii yatıyoruz ama gövdemiz önde. E, bacaklarımızın vücudumuza yakın olduğu durumlarda çalışıyor. Aslında leg press'te hamstring ve kalça çok iyi çalışmıyor. İç bacak iyi çalışıyor. Dolayısıyla squat, leg press, sumo deadlift gibi hareketleri uygulamanızı tavsiye ederim. Çünkü addüktörler yedi yüzlük bir hacim var. Yani önemli bir kas. Ve vücut geliştirmeciler ihmal ediyor bunu. İzole çalışmak isteyenler de Copenhagen Plank gibi çalışmaları yapabilirler. Yine makinede oturup o iç bacak aleti var ya, orada çalışabilirler. Burada hızlı bir gelişim elde edebilirler. Yani iç bacak vücutta hızlı bir gelişim elde etmek için mantıklı. Tabi bu arada vücut geliştirmeciler çok çalışmıyor falan diyoruz da adam zaten ilaç alıyor. Yani ilaç aldığı zaman çalışarak elde edebileceği kasın da çok bir esamesi okunmuyor. Yani bu bir gerçek, bunu kabul edelim. Ama doğal vücut geliştirmeciler diyelim en azından. Ya da ilaçlar da bundan fayda alacaktır yani yine de. Kalflar şaşırtıcı derecede büyük. Tabii bu kalf kişiden kişiye göre değişiyor. Mesela benim yapımdaki insanlar, ince yapıdaki insanlar için kalf gerçekten yani çok büyük bir kas da değil, onu söyleyebilirim yani. Ama e, bazı insanlarda özellikle çok büyük. E, tabii kalf deyince sadece gastrocnemius yok. Sonuçta dizimizin altında bir tibia, fibula var. Onun etrafında bir sürü kas var yani. E, dolayısıyla hacmen büyük olması da mantıklı. Ayakta calf raise çalışmak o gastrocnemius, o top gibi calf için çok önemli. Diğer yaptığımız o leg press'ler, squat'lar falan zaten alttaki iç calf kaslarını çalıştırıyor. Bilekten çalıştığı için ama dizden de çalışması gerekiyor. Dizi kilitleyerek çalışması gerekiyor. O yüzden ayakta yaptığımız mesela Smith Machine calf raise veya leg press'te dizlerimizi kilitlemeden böyle sabit tuttuğumuz yaptığımız calf raise, özellikle esneterek yaptığımız calf raise çok faydalı olacaktır. Mesela ben de bunu yapmaya yeni başladım. Ee, ve fayda da görüyorum açıkçası enteresan bir şekilde. Calf genetiğim kötü olsa da. Gluteus maximus ve gluteus medius, gluteus minimus. Yani o pelvisin arkasındaki kaslar, bayağı bir kas var orada. Bunlar hem çok önemli sağlığımız için, performansımız için. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. Hadi burada yine kaburga var, omuzlar var, cart curt. Omurga aşağı doğru iniyor belden ve pelvis var. Orada orada bir sabit duran bir kemik var böyle. Yani kalçan sağlam olacak ki o kemiği böyle sağlam tutsun. Yürüyüşümüzde, oturuşumuzda, koşmamızda, sıçramamızda her şeyde çok önemli. O yüzden kalça çalışması hem atletik beceriler için hem sağlık için çok önemli. Yani sağlık için neden önemli? Kalça kasların iyi olursa senin pelvisini iyi bir şekilde oturtur. Belini iyi bir şekilde oturtur. Omurgan rahat eder. Hareketlerin doğallaşır. Pelvis düzgün oturduğu zaman bu sefer o beldeki omurgadaki böyle saçmalamalar da biraz daha kolaylaşır, düzelir. O alacağın nefesi bile etkiler arkadaşlar. Bana güvenin. Dolayısıyla kalça çalışın. Vücut geliştirmeciler genelde doğal vücut geliştirmeciler ya da amatör vücut geliştirmeciler kalça çalışmıyor. Niye işte yani kalça mı çalışacağız, biz karı mıyız falan filan böyle salak salak şeyler de yazıyorlar bana. Yani kadınlar delikanlı gibi kalça çalışıyorlar. Kalça çalışmak da zor yani. Kompleks. Birçok kas grubu var, birçok fonksiyonu var falan filan. Aslanlar gibi çalışıyor kadınlar. Ulan bakıyorsun spor salonunda leg press'e giren kadın. İşte bacak makinelerindekiler kadın. Kalçaya giren, squat'a giren kadın. Bizim erkekler aynada böyle yana açış falan filan. Oğlum Delikanlı olun lan biraz. Hatunlar gibi kalça mı çalışacağız falan. Hatunlar sizden delikanlı. Bunun için de e, kalçayı da farklı fonksiyonlarla çalışmak lazım. Mesela hip ekstansiyon yapmak lazım. Bu nedir? Mesela deadlift gibi hareketler. Yine kalça odaklı back extension yapılabilir. E, glute bridge çok iyidir. Yani en iyi kalça hareketlerinden bir tanesidir. Bir de ayakta yapılan kalçayı şöyle yana açışlar. Yani oturarak dış bacak aleti var ya arkadaşlar. O çok iyi değil o yanlara doldurmak için. Ayakta yapılanları daha iyi. O yüzden cable'da hip abduction yapılabilir. Bazı salonlarda bunun güzel makinesi oluyor. Makineyle böyle bacağını yana açıyorsun. Onlar bayağı iyi oluyor. Yani gelişimini maksimize edebilmek için bu ayakta yana açmaları da yapmamız lazım. Kadınlar ne yapıyor mesela? YouTube'da fitness videoları izliyorlar. Oturuyorlar böyle yana, pembe böyle şeylerle, bantlarla ayaklarını biraz yana açıyorlar falan. Onlar da cacık. Böyle sağlam babalar gibi yani bunu böyle hayvan gibi çalışmak lazım. Benim videolarım var. O glute aletini de gerçekten sona takıp böyle ağlaya zırlaya kalça çalışıyorum. Önemli arkadaşlar. Geldik quadriceps'e, vücudumuzun en büyük kası. Quadro, dört tane başı var bunun. üç tane başı için en iyi hareketler işte squat, leg press falan. Hack squat gibi hareket. Özellikle dizin öne gittiği squat çeşitleri daha e, etkili olabilme potansiyeli var. Ve leg extension'da rectus femoris için. Rectus femoris çok büyük değil. Yani bu dört vastus, e, vastus medialis, vastus lateralis, vastus işte falan filanis falan. Bunun yanında rectus femoris biraz daha küçük kalıyor ama onu da maksimize edebilmek için leg extension'da yapmak gerekiyor. Yani quadricep için de iki tane hareket e, yapmak gerekebilir. Hareketlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Kaslarımızın büyüklüğü de böyleydi. Sizin hangi kaslarınız eksik? Hangi düşünceden, hangi eyorlamadan veya efsaneden dolayı bunları eksik bıraktınız? Bunları da duymak isterim açıkçası. Çünkü e, birbirimize paylaşırsak bazı efsaneleri daha kolay yenebiliriz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Ağır Sağlam nokta com'da ücretsiz programlarımız var. Koçluk servislerimiz var. Tişörtlerimiz güzel. Ağır Sağlam kahvemiz mükemmel. Bizi izlemeye devam edin.